Si hago pop, and I stop.
Ben tekli gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yan takımımız çok şanslı olduğumuz için RV Plus. Evet arkadaşlar, bir tık şanslıyız çünkü öldü. Şu klavyenin altına kablo girmişti arkadaşlar, o yüzden yol yapamıyorum. Evet arkadaşlar, RV Plus olması pek de bir işe yaramıyormuş. Şurada doğacaklardı sanırım. Doğmayacak mı arkadaşlar bu? Öldü diyor. Ya shift basmıyor ya, klavye bozuk. Arkadaşlar bana klavye diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda shift basmıyor. Gördünüz. Klavyem bozuk. Yol yapıyorum. Evet arkadaşlar, yatak. Beleş yatak severim. Ya benim iki tane mi demir kılıcım varmış? Atalım.
Evet arkadaşlar, yeşil geldi. Şimdi umarım paralarını harcamadan diyecektim ki muhtemelen %90 elmas set oldu bu. Evet. Oh, bir de korumasını morumasını da bastı. Mis gibi. Saklamalı oraya, çık ortaya. Oo. <laughs> Şöyle kendimi bir kat yükselteyim arkadaşlar hemen. Şöyle kapatalım. Şöyle arkadaşlar yükseltiyorum buralarımı full. Şöyle kale gibi yapacağım. Aha, gidiyor arkadaşlar, tamam. Şimdi kovalamaca. Kaçıyor arkadaşlar. İnternetim çok kötü. Gene kaçıyor arkadaşlar. Hala kaçıyor arkadaşlar. Oh! Oh! Aldım arkadaşlar çünkü bottu. Sadece gri kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi tüm malzemelerimizi harcamaya gidiyorum. Bir keskinlik, bir koruma artı elmas kılıç artı param yeterse Ender'in param yetiyor zaten. Ender incisi ya da alacağım ya da Invis Jump Speed falan filan bir şeyler düşünüyorum arkadaşlar. İlk başta şunu bir atalım. Elmas kılıcımızı %100 alacağız arkadaşlar. Invis Jump Speed'imizi alalım. Bunları da basalım. Bunları alalım. Bunu alalım. Bunları alalım. 8 tane şeyi ne yapacağım ben? Boş ver oraya. Şunları şöyle bir düzenleyelim. Şu köşeye bunları koyalım. Tamamdır arkadaşlar, şimdi griyi eleme vakti. Gri de arkadaşlar zaten çok iyi oynadığını düşünmüyorum. Daha yeni ki vs attığımız yeşil arkadaşlar zaten çok güçlüydü. Çünkü neredeyse tüm elmasları falan almıştı. Çok iyi oynadığını düşünmüyordum arkadaşlar. Bayağı iyi oynamıyormuş bu. Şunu arkadaşlar 1 CPS 1 CPS bile eleyebilirim muhtemelen ben bunu. Eğer ölmezsem. Gidelim. Sıçramayı bir içeyim de arkadaşlar. Şuradan rahatça geçerim. Geçtim. Buradan da geçeyim. Bir CPS öldüreceğim derken ölüyorum arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Bu arkadaşımızın interneti bir tık kötü gibi. Kazandık. Basitti. Bu kadar. Çok basitsiniz.
Di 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 du du. Tak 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 tak. Yan takımımız kimmiş arkadaşlar? Kadir Utku. Bakalım arkadaşlar statsına hemen. Benim statsım da daha doğrusu çok iyi değil arkadaşlar. Çünkü sadece bugün oynadım. Bugün ne kadar kasmışım bakalım. Bugün arkadaşlar 770 puan kasmışım. Daha bugün de çok oynayamadım zaten. Dışarıdaydım genel olarak. Zaten arkadaşlar o kadar da kill kasması zor değil. Birkaç kişiye spam atıyorsun böyle 8-10 tane kill. Hele bir de arkadaşlar bazı haritalar var böyle yap yakın birbirlerine. Al ele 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 git arkadaşlar. Oh. Attım arkadaşlar. Nasıl attım ben de bilmiyorum. Normalde onun beni atması lazımdı. Üstteydi çünkü direkt atlasaydı beni bence alırdı. Şöyle uçururuz arkadaşlar biz bunu burada. Uçuş modu. Şurada. Evet. Hayır. Ölmemem lazım. Evet arkadaşlar. Eledik yan takımımızı. Mor. Mor da yok arkadaşlar. O zaman biz buradan bir ortaya gidelim. Ortadan da birazcık malzeme alırız. Aa, düştüm ya. Çaprazım kimmiş arkadaşlar? Çaprazım kırmızı. Kırmızı da yok arkadaşlar. Ben nereye gideceğim oğlum bu şekilde? Aa, hiç kimse yok. 32 tane blok muhtemelen yetmez. Mavi burada arkadaşlar en azından. Maviye gidebiliriz. 32 tane blok yeter mi? Yeter arkadaşlar. Tamam yetermiş. Buradan birazcık eşya alalım. Sonra mavi hiçbir yere kaçmadan gidip bir elemeyi deneyelim. Kırmızı arkadaşlar yataksız olmasına rağmen elediğine göre iyi oynuyor ya benziyor ve çok bir internet sıkıntısı var arkadaşlar. Bu internet sıkıntısı arkadaşlar bugün sadece bende yok. Tüm apartman şeklinde ara sıra internetimiz gidiyor. Çok sorunluyuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye vuramıyorum? Heh, vurdum. Aa oğlum öl lan. Bu ne? Abicim yeter artık kaçma yani zahmet olmazsa da. Bir oraya kaçıyor bir buraya kaçıyor arkadaşlar ya. Bu ne böyle? Beğenmedim ben bu adamı. Kötü oynuyordu zaten.
Hemen şuradan. Hatta arkadaşlar elmaslar yakınmış. Bir tık gelişelim. Hayır. Gitti arkadaşlar. Hii, nasıl düştüm ya? Zümrüt'ten önemli değildi arkadaşlar. Zaten Zümrüt'ü çok kullanmıyorum da arkadaşlar. Bir korumamız, bir keskinliğimiz olsaydı güzel olurdu. Nasıl oradan öyle düştüm ben de bilmiyorum. Şimdi çok pro oynayacağım bu yüzden. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Durduğum yerden oyun kazandım. Kill birincisiyim. Neyse arkadaşlar, güzel bir oyundu. Ne kadar sürmüş? 3 dakika 25 saniye. Arkadaşlar ne oldu da bir anda bu kadar basit oldu? Birbirlerini mi öldürdüler? Yo. Öldü. Sonra sanırım sinirlenip quit attı arkadaşlar. Kim kimin adını çalmış? Aso 47. Diğeri kim? Kimse kimsenin adını çalmamış. Aso 47 de arkadaşlar yan takımımızmış. Konuşmayı bazen unutabiliyorum arkadaşlar. Ne oluyor? İnternet çok kötü arkadaşlar ya da benimki kötü diyeceğim de. Benimki 26 MS. Çok değişik bir internet var arkadaşlar. Arada sırada donuyor. Arada sırada çok normal oluyor. Şimdilik canımı doldurmayacağım arkadaşlar. En kötü ihtimalle orada birileri varsa dolduracağım. Çünkü çok fazla altın elmam yok. Ve canım da yani ölecek durumda değilim. Şöyle giderim derken birisi var arkadaşlar. Şimdiden yiyelim. Hafiften de oraya kadar rejenlenir. O ne oluyor? İyi oynuyor arkadaşlar.
Yol yapıyorum arkadaşlar, elmasa yaptım. Evet arkadaşlar, bu eli kazanma ihtimalimiz bir tık zor ama belki olabilir mi? Şu mor arkadaşlar muhtemelen çoğumuzu öldürecek. Ama belki arkadaşlar bir köşede kıstırırsam veya başkası onu savaşırken canı azken falan filan tutarsam diyecektim ki bana geliyor. Hayır! Sen ne yaptığını zannediyorsun? Kaçmalıyım arkadaşlar. Öldü. Mor öldü arkadaşlar. Yes. Bu el arkadaşlar kazanma ihtimalim var mı? Çok düşük arkadaşlar. Çünkü kırmızının hala yatağı var ve o da bizden büyük bir tehlike oluşturuyor. <coughs> Karşımızda arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar, elmasa gitmeye çalışırken öldü. Çok güzel bir şey bu bizim için. Evet arkadaşlar, hemen şimdi gidip keselim şunu. Zaten çok iyi oynadığını görmedim daha yeni de. Şimdi arkadaşlar turuncu bayağı gelişmiştir arkadaşlar. Biz onunla çünkü bayağıdır uğraşmıyoruz. Turuncu o sırada bayağı gelişmiştir. Şu anda hızlı yol yapmayacağım arkadaşlar ya. Riske girmeyeceğim. Böyle de çok yavaş oluyor arkadaşlar ya. Şurayı şöyle alalım ya. Turuncu bayağı bayağı gelişmiş arkadaşlar. Muhtemelen kestik. Yes arkadaşlar. Winimizi aldık tekrardan. 3 dakika 3 dakika 50 saniyede sıralama birincisiyiz. Evet arkadaşlar, tekrardan aldık. İlk başta bir lobiye dönelim. Şu ağacın tepesine düşeriz muhtemelen. Evet. Nerelere düştük? Şuralarda bir yere düştük. Şurada duralım ya. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. 2-3 tane de win aldık zaten.